Merhaba Boğa Burcu ve Yükselen Burcu Boğa olanlar. 18-24 Ağustos haftalık burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bu haftanın en önemli gündemi tabii ki Başak Burcu'nun 0 derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay. Bu yeni ay Regulus yıldızıyla, yani Kraliyet yıldızıyla kavuşum yapacak. Aynı zamanda da Plüto, Satürn, Neptün gibi gezegenlere bir 150'lik açı yapacak ki bu yod açı kalıbı dediğimiz, yani Tanrı'nın parmağı dediğimiz bir açı kalıbı gerçekleştirecek. Yani bir noktaya temas ediyor sizin haritalarınızda da bunu söyleyebilirim. Yani parmakla gösteriyor. Bu konuyu artık çözmek zorundasın şeklinde. Ayrıca Uranüs'le de bir kare açı yapacak. Tabii ki ani beklenmedik bir gelişmeyle bu gündemimize oturacak diyebilirim. Tabii ki bu yeni ay sizin hangi evinizde yaşanacak derseniz tabii ki 5. evinizde yaşanacak. 5. ev kısaca özetleyecek olursak aşk konuları, çocuk konuları, hobiler ve bizim sahnemiz anlamına gelir. O yüzden girişimde bulunacağız bu konularla ilgili. Aşk konusunda uzun zamandır hayatınızda kimse yoksa bu dönemde yeni biri hayatınıza girebilir. Hatta bu ilişkinin uzun vadede çok hızlı evliliğe gitme ihtimalini de göz ardı edemeyiz hatta. Eğer ilişkiniz varsa ilişkinizle ilgili tamam mı, devam mı şeklinde bir karar alacağınız anlamına gelir. Sorunlu ve tamamlanamayan bir enerji içindeyseniz ki Güney Ay düğümü buradaydı. Malum aşk konusunda bazı sıkıntılar yaratmış olabilir sizlere. O yüzden belki de bu ilişkinin tamamen sonlanması gerektiğine karar veriyor olabilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişi artık bu dengesiz tavırlardan vazgeçerek size karşı daha yapıcı, daha olumlu, daha ileriye yönelik bir teklifte bulunabilir. Yani ilişkinizin ya ciddiye girmesi, ciddiye bürünmesi ya da tamamen bitmesi söz konusu olabilir. Yine çocuklar konusuna gelecek olursak arkadaşlar, mevcut çocuklarınızla ilgili bazı sorumluluklar gündeme gelebilir. Yeni başlangıçlar yapabiliriz. Onların hayatıyla ilgili önemli kararlar alabiliriz. Aynı zamanda tabii çocuğunuz yoksa hamilelik, doğum ile ilgili bir beklentiniz varsa, uzun zamandır buralarla ilgili bir çabanız varsa artık bunların da bir sonuç verdiği bir süreçte yaşıyor olabilirsiniz. Mesela ağır bir hamilelik geçiriyorsunuz ve doğum zamanı geldi gibi düşünebilirsiniz. Ya da çocuk tedavisi, hamilelikle ilgili bir tedavi görüyorsanız bunların artık sonuç verdiğini bu dönemde görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönemde tabii ki bir hobimizi işe çevirmek istiyor olabiliriz. Bununla ilgili resmi adımlar atmak istiyor olabiliriz. Ve 5. ev bizim sahnemiz ya, artık kendimizden daha emin bir şekilde duruş sergileyeceğimizi de söyleyebilirim.
Yapmak istediğimiz projelerde daha açık fikirli, kendimizi ön plana çıkartan bir konumda, durumda da olabiliriz. Bu gelen fırsatları yakalayıp hızlıca hareket etmek lazım. Boğa burcu biraz böyle beklemeyi tercih eder. Daha sakin, daha ağır ağır ilerlemek ister ama Satürn, Neptün'ün de Koç'ta olduğunu düşünecek olursak hayat bizim artık çabalamamızı, hırslanmamızı, gelişigüzel davranmamamızı istiyor. Bunun da altını bir çizmek isterim arkadaşlar. Tabii ki bu 21 Eylül'de gerçekleşecek tutulmanın etkilerinin aslında bir fragmanı niteliğinde. Çünkü tutulma 29 derece Başak'ta gerçekleşecek. Yani Başak'ın son derecelerinde. Tabii ki burada Başak'ın ilk derecelerinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bir ay öncesinden. Bu da ne demek? Daha tutulma etkilerini böyle bir nevi fragman gibi önümüze düşüren bir yapıya sahip diyebilirim arkadaşlar. Umarım haftayı en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalım sizlerin desteğiyle büyüyor. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.